Game of Thrones'la kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yepyeni bir bölümümüz. Oyunumuza geçmeden önce sosyal medya hesaplarımı YouTube'un hakkında kısmında ve videoların açıklama kısmında linkleri mevcut. Buralardan katılarak bana destek olabilirsiniz dostlarım. Daha sonra oyunumuza gelecek olursak şöyle bir burada binek bilmiyorduk. Bugün ne yapacağız? Bugün arkadaşlar aklımda şuraya saldırmak var. Porsuk Çukuru'na. Daha önce buraya saldırmamıştık. Burayı da artık bağımsızlığını ilan etmesinin zamanı geldi diye düşünüyorum dostlarım. Böyle bir güzergahımızı belirleyelim. Yani şuradan direkt geçmek yerine niye daha bu kadar uğraştırıyorsun beni arkadaş? Yani gerçekten sol çıkıştan çıkalım en iyisi. Gerçekten ilginç bir durum ya. Buna da gıcık oluyorum gerçekten bu duruma. Bakalım ögelerde ne var, bir ona da bakayım arkadaşlar. Envanter dolu, envanter dolu, envanter dolu, kafayı yiyeceğim arkadaşlar yani. Bunları alabiliyormuşuz bak, ben bunları bilmiyordum. Şimdilik bir ihtiyacımız yok. Daha sonra ilerleyen zamanlarda olursa alabiliriz. Daha. Ama şimdi gerçekten gidelim artık. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi biliyorsunuz ittifak açmıştım. Şöyle göstereyim. Gelmek isteyen dostlarım olursa hepinizi bekliyorum. Şu an tek başıma takılıyorum ama gelirseniz tabii daha büyük bir, daha güzel bir ittifak oluruz hep beraber. Gel şimdi. Şimdi buradan sağdan direkt gideceğiz o zaman. Ha, zaten karşımızda gösteriyormuş. Biz de onu hiç fark etmedik ha. Vallahi var ya. Nasıl adamız ya. Oo, oha oha oha. Oha. Yapacağım iş batsın arkadaş. Neyse en azından yakın yerde şey olduk. O kadar da uçacağımızı zannetmiyordum ama ha oradan uçtuk arkadaşlar bir de. Kolumuz bacağımız kırıldı ya. Nasıl adamız ya. Hı. Evet, şurada atımızı bir indirelim. Önce sizden bir başlayalım. Selam kardeş. Güzel.
Kardeşim buralar artık bana ait. Bir saniye.
Mother's take me!
Hop. İşte bu kadar basit.
What do I pay you for, you useless shit? Someone pick up that sword and finish this already!
Lideri yen.
Killing one man don't mean shit! You pay for that, you bastard!
Güzel.
Brave little prick to flash a sword at us.
Bayağı büyük bir yer galiba burası, bir saniye. Ha, ta buraya kadar gideceğiz galiba. Bakacağız. Bakacağız dostlarım. Ama şurada mantar varmış. Mantar benim için önemli abi. Hop, güzel. Kabakmış da bu, ben de mantar zannettim. Pardon abi. Enerjimizi alalım. Sonra savaşa devam.
You pay for that, you bastard!
Güzel.
You pay for that, you bastard! You pay for that! My lord has more men.
Hop. Sizi de şöyle bir toplayacağım. Güzel. Bunlar da niye düşüyor onu da anlamadım. İlginç bir durum yani. Doluymuş. Sakin ol. Ya kardeşim.
Oh yeah. Hop. Adamı sinirlendirdi ama bu böyle olmaz. Oh shit. Gel buraya bakalım. Yani pislik. Oo. Tamam, çok sinirlenme, sinirlenme. Hop, şöyle kafana kafana bir çakayım. Güzel. Evet, artık insanlar rahat bir şekilde ödüllerimizi alalım. Artık burası da bağımsız bir yer oldu arkadaşlar. Evet. Güzel. Şimdi şöyle bir şeylerimizi alalım. Oo, güzel. Güzel. Bunlar da bir türlü geliştiremedik daha. Oo, cesaret ve şey, bu neymiş? Şövalye sınıfı güçlendikçe kendine cesaret birikimi sağlama becerisi alır. Şövalye sınıfı güçlendikçe düşmanları alevlendirme. Okuyamadım. Güzel. Set araştırmamızı da yapalım.
Üstümüze mi giyeceğiz acaba? Bakayım da. Yo, üstümüzdekiler daha iyi. Ama o zaman set araştırmasında gitsin. Ver gitsin kardeşim. Güzel. İlk. Abi bir de şeyimiz yükselseydi. Çantamızı. Evet. Ha gayret, ha gayret. Oo. Yapabileceğimiz bir şey de yok maalesef. Bir de şeye bakacağım arkadaşlar, kalıntı. Almamı aldıydık sanki. Ya o kadar üstümüzde şey var ki yani neyin neye yaradığını çoğunu da bilmiyoruz arkadaşlar. Yani ilginç bir durum. Evet. İki tane daha eleman var sanki. Üç tane mi eleman var? Kurt mu yoksa onlar? Evet, kurtmuş. Evet. Burada bitiriyorum dostlarım. Bugünkü bölümümüzde Porsuk Çukuru'nu artık bağımsız bir yer yaptık. Diğer bölümlerde diğer bölümde aklımda şey var arkadaşlar. Şunlar varmış. <laughs> Bunlara gireceğim. Sezon solucan yolu, sezonluk solucan yolu, duvarın ötesindeki keşif falan varmış. Bunları da bugün keşfettim. Video çekmeden önce. Onların videosunu da tek tek çekeceğim. Burada bitiriyorum. Diğer bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı ve desteğinizi her zaman bekliyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Beni takipte kalın.